Arkadaşlar bugün beraber Trafik Lider. Evet. Ne bekliyordunuz? Tabii ki lider. Bildiğiniz. Oynayacağız şimdi. Ama birazcık normal. Gir. Arkadaşlar ben oğlum önüme bakayım diye kaza yaptık. Neyse artık ciddiyetin zamanı geldi ve rekor kırmaya başlayalım. Bas bas bas. Arkadaşlar yaşımı merak ediyorsunuz. Evet. 20 15 abone olunca yaşımı söyleyeceğim. 25 abone olunca ne yapacağım biliyor musunuz? Size yüzümü göstereceğim. Yüzümü. Ya da 50 abone olunca da gösterebilirim. Ama arkadaşlar abonelikten çıkmayın. Çünkü o kadar şey boşa gider. Mesela bazı kişiler benden abonelikten çıkmış. Gidiyorduk. Tamam, çok iyi. Bilerek makasa gidiyorum nedense. Huu. Allah. Evet, video buraya kadar. Şaka şaka. Evet. Tövbe estağfurullah, ödüm koptu. Çıktı. Arkadaşlar bu arada bir 5 şey falan atacağım. Çok arkadaşlar mesela ben çok video ödüm koptu. <laughs> Evet. Ödüm koptu arkadaşlar. Bir şey düştü. Korktum ben de. Hemen gidelim bakalım. Şuradan girdim. Arkadaşlar ben diyordum ki çok video çekiyorum. Arkadaşlar çok video çektim aslında. YouTube'a attım da uzun diye video atılmıyor. Ben de anlamadım. Nasıl öldüm lan ben orada? Bir girelim bakalım kaç paramız olmuş.